Merhaba çocuklar. Bugün sizinle beraber Masal Diyarı'nın kapılarını sonuna kadar açacağız. Hazır mısınız? Birlikte masal şarkısını söyleyelim o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Masal diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Derelerden su sesi gibi, tepelerden uuu, rüzgar sesiyle vardık masal diyarının kapısının tam önüne. Masal kapısı kilitli. Masal kapımızı çıkardık, masal anahtarımızı çıkardık masal kapımızı açmak için. Herkes masal diyarının kapısını bir açabilir mi acaba anahtarıyla? Evet, takıyoruz anahtarı. Şıkırt, şıkırt, şıkırt. Ah, masal diyarının kapısı açıldı. Herkes otursun bakalım şimdi. Masal diyarından masallar size doğru gelmekte. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde gizemli orman denilen bir orman varmış. Bu ormanın içinde bildiğiniz üç dört tane meyve, sebze ve çeşitli ağaçlar yokmuş. Aklınıza gelebilecek bin bir çeşit ağaçlar bu ormanda bulunuyormuş. Tıpkı bu ağaçlar gibi, bu orman gibi bin bir çeşit ağaçlar. Ceviz ağaçları, çam ağaçları, sakız ağaçları, aklınıza gelebilecek bir türlü bir sürü ağaç bu ormanda bulunuyormuş. Bu gizemli ormana girebilmek için iki büyük ceviz ağacının tam ortasından geçip girmeniz gerekiyormuş. Ceviz ağaçları o kadar geniş, o kadar genişmiş ki çocuklar, dalları ormanın bir tarafını, diğer dalları ise ağacın diğer tarafı, yani ormanın ikinci bölümünü kaplıyormuş. İki ormanın, ormanın tam iki ortasında dikilen bu ceviz ağaçlarının orta yerinden geçtiğinizde ormanın tam kalbine ulaşıyormuşsunuz. Ormanın tam kalbinde ise bir elma ağacı varmış. Bu elma ağacının dalları parıl parıl parlıyormuş. Yaprakları kadife gibiymiş. Elmasının kokusu ta ötelerden duyurul-, duyulurmuş. Günlerden bir gün bir pofuduk tavşan iki ceviz ağacının arasından geçmiş. İlerlemiş, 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 yürümüş, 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 ormanda gezinmiş, açık havada acıkmış, biraz O ortamı koklamış ve o güzel elma kokusu burnuna gelmiş. Bu Pofidik Tavşan çok tatlı, iyi niyetli, güzel kalpli bir tavşanmış. Herkesten bir şey isterken alabilir miyim, verebilir misiniz gibi güzel cümleler söylüyormuş. Elma ağacının dibine oturmuş ve hmm, bu elmalar çok güzel, bir tane elmanızdan koparabilir miyim deyip elma ağacından bir tane elma istemiş. Elma ağacı onu kırmamış ve dalından bir elma uzatmış. Tavşan bir güzel kıtır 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 yemiş. Sonra elma ağacı bu güzel kalpli, tatlı sözlü, yumuşacık tavşanı çağırmış ve kulağına demiş ki sen çok iyi niyetli bir tavşansın. Sana bir sır vermek istiyorum. Eminim bu sırrı saklayabilirsin. Tavşan yerinde zıplamış, hoplamış. Tamam demiş, kabul ediyorum. Elma ağacı kulağına başlamış sırrını fısıldamaya. Kalbimin tam orta yeri, yani ağaç kovuğumun ortasında bir kapı var. Bu kapıdan içeri girersen benim hazinelerime ulaşırsın. Sana bu kapıyı sonuna kadar açacağım. Ama unutma, bu sırrı kimseye vermemen gerekiyor. Pofidik Tavşan heyecanlanmış ve elma ağacının tam ortasında açılan kocaman bir kovuğun içinden pıt içeri girmiş. Ağacın içine girer girmez şaşırmış. Aklınıza gelebilecek bin bir çeşit meyveler, değerli taşlar, pırlantalar, şakır şakır akan nehirler, bir bin bir renkte gök kuşakları bu elma ağacının tam ortasındaymış çocuklar. Pofidik Tavşan hiçbir şeye dokunmadan hayran hayran onları izlemiş, seyretmiş ve arkadan bu ormanda dolaşırken, yani gizemli meyve ağacının içinde dolaşırken güzel bir müzik yükselmiş ve o müziğin etkisiyle saatlerin geçtiğini fark edememiş. Hayran hayran her şeyi izlemiş. Sonra bir vakit gece olduğunu fark etmiş. Hemen telaşla oradan dışarı çıkmış ve koşarak eve ilerlemeye başlamış. O koştukça kan ter içinde kalıyormuş ve her koşuşu kalbinin tıpır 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 atmasına neden oluyormuş. Tam bu koşma esnasında karşısına bir sırıtık sırtlan çıkmış. Sırtlan tavşanın telaşını merak etmiş. Ey küçük tavşancık, nereden geliyorsun böyle bakıyorum, çok korkmuş ve heyecanlısın. Tavşan annesinin ona kızacağını düşünerek ve verdiği sözü unutarak e, şey elma ağacının içinden geliyorum, şey o bana söyleme demişti ama ben şimdi geç kalıyorum deyip koşarak yanından uzaklaşmış. Sırıtık Sırtlan demek elma ağacının içine girdi diye Sırıtık Sırtlan yavaşça süzülüp elma ağacının yanına gelmiş. Önce kurnazlıkla güzel sözler söylemeye başlamış. Ah elma ağacı vah, elma ağacı, elmaları ne kadar güzel. Ta metreler öncesinde ben bu kokuyu aldım. Ne güzel kadife yaprakların var. Bu iltifatlar karşısında o tatlı diliyle elma ağacını kandırmış Sırıtık Sırtlan. Elma ağacı yine kocaman kovuğunu açmış ve Sırıtık Sırtlan içeri dalmış. Ama dalmasıyla birlikte her şeye dokunması bir olmuş. Aa bu ormanda yok, bunu almam lazım. Aa ne kadar kıymetli, bunu da çalayım bari deyip bütün her yeri tarumar etmiş. O tarumar ederken bizim elmamız güç kaybetmeye başlamış ve solmuş, solmuş, solmuş. Sırıtık Sırtlan da orada erimiş, erimiş, yeşil, çirkin kokulu bir suya dönüşmüş ve elma ağacının bütün vücuduna dağılmaya başlamış. Elma ağacı küçülmüş, meyveleri dökülmüş, kokusu kötü bir koku yaymaya başlamış. Bütün ormandaki arkadaşları Sırıtık Sırtlan'ın içinde olduğunu bilmeden elma ağacını merakla sarmaya başlamışlar. Neden acaba hasta oldun deyip onu kucaklamışlar. Ona güzel sözler söylemişler ve masallar anlatmışlar. Günler günleri kovalamış. Her gün bir hayvan gelip onun kulağına güzel sözler söylemiş. Her gün bir hayvan gelip ona güzel masallar anlatmış. Günler günleri kovalayıp, vakitler uzayıp gidince masal bu ya, bir yılın sonunda bizim elma ağacımız yavaş yavaş iyileşmeye başlamış. Ve bütün dallarından Sırıtık Sırtlan'ı toprağa kusmuş. Sırıtık Sırtlan vücudundan çıkınca elma ağacının, elma ağacı eski neşesine geri kavuşmuş ve dallarını kocaman açmış. Ve gövdesinden güzel güzel elmalar tekrar dökülmeye başlamış. Pofidik Tavşan sonra hatasını anlamış. Bir sırrı başkasına söylememesi gerektiğini tekrar hatırlamış. Sırıtık Sırtlan ise bir daha o ormana asla girememiş. Ve bundan sonra elma ağacından üç elma düşmüş. Biri siz dinleyen sevgili çocuklara, diğeri ben anlatıcıya. Diğer elma kime gitsin istersiniz çocuklar? Evet, Pofidik Tavşan'ın kendisine verilmiş.
Pofidik Tavşan bir güzel onu kemirmiş ve afiyetle midesine indirmiş. Bu masal burada bitmiş. Bir dahaki masal videomuza kadar kendinize iyi bakın çocuklar. Allah'a emanet olun.